Merhaba arkadaşlar, kanalımıza hoş geldiniz. Abone olmayı unutmayalım lütfen. Şimdi sizlere karavanda izolasyon çok önemli. 2015 model karavanımızı izolasyonunu tanıtımını yapacağız. Şöyle bir etrafını gösterelim. Aracımız şu anda yapım aşamasında. Kısaca. Evet, Yaşar Ustam bu konuda artık bizim bir numaramız. Yaşar Ustam, izolasyon hakkında bize ne diyebilirsin?
Şimdi izolasyondan önce ben her zaman şunu söylemek isterim. Arabanın vazgeçilmezlerinden bir tanesi ses ve ısı yalıtımı kesinlikle en önce gelir. Bunun için de izolasyonlarda biz genel olarak taş yünü, cam yünü, folyolu 6 milim, 8 milim keçe kullandığımız zamanlar oluyor. Bunları sistemin ve aracın kendi modeline göre, genişliğine, büyüklüğüne göre değişiklikler yapıyoruz. 6 milim, 8 milim, 4 milim olarak bir çeşitli izolasyon kullanıyoruz. Bu cam yünlerinin altlarına önce folyolu izolasyonlarımızı kullanıyoruz.
Evet.
Bunlar 6, evet, kendinden yapışkanlı.
Bu kendinden yapışkanlı galiba.
6 milim, 10 milim olarak. Önce en alt zemine bunları döşüyoruz.
Zeminde de var, tavanda da.
Önce her şeyin en alt zeminine, camların olsun, ayak tabanı zemini olsun, tavan olsun. Bunları tutturmadan önce bizim cam çivilerimiz var. Böyle. Bu cam çivilerini her yere güzel güzel böyle montajını yapıyoruz. Ondan sonra folyolu izolasyonumuzu üstüne yaptıktan sonra bu şekilde 6 milim, 8 milim, o artık ne kadar ihtiyaç duyduysak. Sonra da cam yünü olarak, yapışkanlı olarak çivilerle beraber tutturuyoruz. Ve burada şasi aralarında herhangi bir boşluk kalmaması için elimizden geleni yapıyoruz. Bunlar çünkü çok önemli. Aracın çıtırdama, tıkırdama, gıcırdama sesleri çok gelir. Bu sebeplerden dolayı aracın en önemli faktörlerinden biri imalat aşamasında izolasyon kesinlikle olmazlarda olmaz. Bizim en çok dikkat ettiğimiz şeylerden biridir. İzolasyonu herkese öneriyorum. Yani izolasyondan kaçmayın. 6 milim, 8 milim, 10 milim. Yani folyo çok gidecek, izolasyon çok gidecek, taş yünü çok kullanıyoruz falan diyenler oluyor bize. Ama biz kesinlikle ödün vermeyiz. Yani izolasyon kesinlikle bizim birinci sınıf olması şart. Tavanlarımızda da gördüğünüz gibi yine aynı şekilde çivili, askılı.
Evet.
Bu çivileri kesmiyoruz biz hiçbir zaman. Çünkü tavanın bu kontrasını yaptığımızda çiviye baskı uyguluyor ve en ufak bir gıcırtı ya da bir ses yalıtımını şey yapmıyor. Faydası oluyor yani. Faydası olduğu için biz ne yapıyoruz? Çivileri kesmeden kontramızı bu model mesela yapıyoruz şu an. Bu modelimizde komple kavisli olarak oturtuyoruz yerine.
Kapı, duvar ve zemin, tavan olmak üzere bütün her yerde izolasyonumuz birinci sınıf, birinci kalite yapmaya çalışıyoruz. Bunu zaten yazın çok iyi anlarlar. Yazın ve kışın, sıcakta, soğukta izolasyonun ne işe yaradığını, amacının ne olduğunu asıl o zaman anlıyorlar. Şimdi biz bu işlerde bayağı tecrübeli olduğumuz için izolasyondan ödün vermiyoruz. Bunu aydınlığa anlatırız.
Aynen, insanlara detaylı olarak anlatmamız lazım ki insanlar bilsinler, elma ile armutu ayırsınlar yani.
Aynen.
Artık çünkü insanlar bunu yapamıyor. Yani biz bir şey yapıyoruz dediğimiz zaman niye böyle, niye pahalı? Çünkü pahalı olmasının nedeni bu.
Şimdi
İşçiliğin ya da bizim pahalı olması ya da işçiliğin niye bu kadar önem verdiğimiz, çünkü geri dönüşümü yok. Bunu bir kere yapıyorsunuz. Bir kere satın alıyorsunuz. Ne aldığınızı bilmeniz en doğal hakkınız. Ve izolasyon önemli bir şey. Bunun için ilk önce aşağıya yapışkanlığı taktıktan sonra üstüne çiviler sayesinde taş yünlerini koyuyoruz. Evet, taş yünlerimiz bu şekilde. Şimdi karavanda izolasyon önemli. Bunun için ilk önce alta yapışkanlığı vuruyoruz. Üste cam yününü tutması için çiviler sayesinde. Evet, çivilerimizi bu şekilde basıyoruz. Yani sallanmasında dağılmasını engelliyor. Zamanla, çünkü bunlar açıkta kaldığı zaman toz meydana geliyor. Evet. İzolasyon bizim işimiz.
hem ısı yalıtım
Evet, alta yapışkanlığı yapıştırdık. Üstüne de cam elyaf yününü bu şekilde kitleyerekten
çivi diyoruz.
yani bunun dağılmasını, zamanla deforme olmasını engellemiş oluyoruz yani. Arkadaşlar, bundan sonraki detaylı videoları takip etmek istiyorsanız abone olmayı unutmayın. Bundan sonraki bütün detaylı videoları, yaptığımız işleri tek tek size anlatmaya çalışacağız. Teşekkür ederim. Abone olmayı